Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Excel ortamında oluşturacağımız şablon dosyalarını ve yine Excel içerisinde bulunan hazır şablonların e, kullanımını sizlere tanıtmak istiyorum. Aslında çok eski ve kurumsal bir konu. Yani şirketlerdeki kullanıcılar e, formlarını, e, tablolarını şablon şeklinde yapabilirler ve ortak kullanıma e, açabilirler. Ama herkes ne yapıyor? Mevcut bir öncesini alıyor, save as yapıyor, e, farklı kaydet yapıyor. Bunun da aslında birçok sakıncasını görüyoruz. Nedir bu şablon hikayesi? Bakın şöyle düşünün. E, yani Excel ortamına geldik. İşte e, kontrol ne diyeyim veya yeni bir dosya açayım. Tamam. E, bu arada yeni derken zaten buraya geleyim. Bakın bu e, bu hazır sürümlerde işte ile tanışacağım. Açıp bütçesi veya diyebilirsiniz sayıda diyemeyeceğim sayıda onlar var. Esinlenen formatlarında gibi düşün. PowerPoint'te daha çok kullanılıyor. Sunum şablonları gibi hazır var. Alıp e, oluşturmak gibi. Buradan e, bir tanesini açıp kullanabilirsiniz. Ama ben size önce e, mantığını anlatayım bu işin. Şimdi arkadaşlar e, çok zaman almadan bir tane sipariş formu yazayım şöyle. Formu. E, ondan sonra formatla falan uğraşmayacağım. Şimdi ürün kodu, ondan sonra adı, e, fiyatı, e, isterseniz önce adet diyelim. Adet, fiyat ve tutar. Biraz genişletebilirim. Şöyle. Dedim ya, e, amacım formatla uğraşmak değil. Ama şablonlar tabii e, gerçek şablonlarda format önemli. Çünkü bir kere daha uğraşılmasın diye. Şöyle düşünün. E, tabii bir yerde yine ürünler olabilir. Buradan liste kutusuyla seçilebilir. Bizim bu e, formlarla ilgili örneklerimize bakabilirsiniz. Fatura formu, sipariş formu diye adı gelebilir. Örnek vereyim. İşte ürün bir dedim. Ondan sonra adı da deneme ürün olsun. Ee, ondan sonra bir dedim. Adet iki tane. E, fiyat da e, on lira olsun. Tabii burada bir formül olacak doğal olarak. Ondan sonra çarpı bu.
Bu şekilde giriyor. Dediğim gibi burada liste kutusundan seçilebilir. Yine e, bir sayfamızdaki bir başka yerden ürünler vardır. O düşey arayla getirilebilir. Yani bu form daha komplike olabilir. Bu arada tabii e, yine zaman içinde yaparız arkadaşlar. E, bu formüller burada hani biliyorsunuz gizlenebiliyor falan, sayfa korumalı bir sistem de olabilir bu. Ondan sonra. Peki e, yaptık ama dediğim gibi e, yine amacımız veri girmekte değil. Yani sayfa boş, hani e, veriler şu ara yapacağımız veriler olabilir. E, boşta bırakabiliriz. Hani bir tane e, hazırladık, test ettik gibi. Bakın bunu kaydediyorum. E şimdi şablon olayına şekil vereceğiz. Biliyorsunuz Excel'de dosyaların kaydedilme seçenekleri şunlar. Basayım. Arkadaşlar bakınız burada e, bilmiyorum neden geldi. Excel çalışma kitabı, makro içerir ikili. Bunlar ikili ve şeyi normal günlük hayatta kullanabileceğimiz ikiliyi öneriyoruz. E, neyse bunlar bakın Excel şablonu template format. Bu özel bir klasöre atıyor onları ve bildiğim kadarıyla uzantıları da dot. Arkadaşlar böyle bunu Word'de, PowerPoint'te hepsini oluşturabilirsiniz. Şimdi geliyorum buraya. E, sipariş şablon e, bir diyeyim ya da Y diyeyim yani bir şekilde. Ondan sonra şey S M S adı olabilir. Çok önemli değil. Kaydettim. Şimdi buradaki mantık şu. Bunu da kapat. Geldi. Ya ben şu formu dolduracağım, işte vardiya formu atacağım, iş takip formu yapacağım, sipariş formu. Ne yapıyor? Mevcut bir tane açılıyor, yapılıyor. Ya onun şablonu var, aç oradan kullan diyeceğiz. O da gelecek. Ee, bunları dosya aça gerek yok. Bakın şablonlar bölümünde arkadaşlar, diğer şablonlar diyeyim. Şablonlar bölümünde kişisel şablonlarda e, çok sayıda şablon var demiştik. Kişisel şablonlarda bizim şablonumuzu e, görecek. E, sipariş yeni miydi? Sipariş şablon bir herhalde bu benimki. Bunu açacağız. Dediğim gibi çok sayıda arayabilir, bulabilir bunları. E, hazırlardan da demo yapmaya çalışacağım. Sipariş şablonunu açacak. Dediğim gibi sipariş, sipariş şablonunda e, ürün kodlarını seçeceği liste kutusu olabilir. Adlar otomatik olarak buradaki e, sekmelerden gelebilir. E, ve siparişini hadi olmadı yazdıralım ona. Ondan sonra adeti girecek. Dediğim gibi bunlar hep formül olabilir ve zaten tutara formül koymuştuk. Kendisi hesaplayacak.
E, formülümüz gelmedi. E, acaba kayıt etmedim mi? Ben tekrar şablona bir daha bakayım. Sipariş şablon bir. Ha, sildim. Çok özür dilerim. Ee, silerken formülü yerine siliyorsun. Değil mi? Evet. Tamam. Tamam. Ya demek istediğim yani bir takım formülleri, gizlemeleri, şablonları, her şey hazır olacak. Yani şablonun esprisi bu. Ondan sonra tekrar aynı işlemi yapalım. Geldik. E, şablonu kullanmak diyoruz. Dedik. Ondan sonra şablonlar bölümüne gittik. Çünkü bu göremeyiz. Şablon var. Şablonlar bölümünde, kişisel şablonlar bölümünde arkadaşlar bunların yerleşimi vesairesi uygun yerlere yapılabilir. Yani ofisin şey ortamında, kurumsal kullanım ortamında e, görünecektir. Geldim, işte ürün kodumu seçtim, adını seçtim, yazdım e, vesaire. Adet girdim. Ondan sonra ve o da hesapladı. Böylelikle formatla uğraşmadım. Temel formüllerle uğraşmadım. Altta toplam var. Ee, anahtar bir takım ürünler, yapılar varsa onlarla bir daha uğraşmadım arkadaşlar. Böyle bir e, kullanım. Buna şablon kullanımı diyoruz. Dediğim gibi eskiden e, hani bizim zamanımızda Word kullandığımızda mesela bir fax cover, hani fax yazılacaksa o şablon kullanılır, fax atılırdı. Yine Excel'de bu tür form tarzı şeylerde e, hep şablonlar hazırlanabilir ve kullanılabilir arkadaşlar. Bunlara önem verelim. E, bu şekilde yine örnekler yapacağım. Şablon diye bir oynatma listesi yapıyorum. Ha, bunu kaydederken artık ben şablonla falan işim yok. Bunu bitti. Ben bunu kaydederken bu dönem şablonlar dat diye kaydedecek. Ama ben bunu kaydederken bu artık benim dokümanım. İstediğim yere arkadaşlar, istediğim yere istediğim yere bunu e, şey, normal Excel çalışma kitabı. E, ben dediğim gibi ikiliyi kullanıyorum. Yer tasarrufu da yapıyor. E, şeklinde e, efendim e, Faruk siparişler. Ondan sonra sipariş bir bilmem ne tarihi vesairesi e, on bir e, ondan sonra e, on iki yirmi dört, yani neyse işte, yani esprisi dosyamızın.
Evet, e, bu şekilde demek ki yapacağız. Amaç hazır formatlı, formüllü tablolardan yararlanmak. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu gireni alıyoruz, save as yapıyoruz. Formüller değiştirildi mi? O verileri tekrar siliyoruz. Başka sekmede var. Onlar geri kalabiliyor. Ondan artık. Yani bu save as'cilik, farklı kaydetçilik, copy paste'ciliği azaltacağını düşünüyorum. Ee, buna çok önem veriyoruz ama kullanımı çok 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 az. Yani derslerde sorduğumda ya böyle şablonlar var. Gelelim hazır şablonlara. Yüzlerce, binlerce şablon ve online aranabilecek şablon sizi bekliyor. Gider eğilimleri bütçesi, kilometraj neyse, proje yönetimi bilgi. Bakın buradan e, oluştur diyorsunuz. Detaylı bilgi bunlar hakkında yine vereyim sizlere. E, bütün şablonlar hakkında şey yapayım. Bakın burada arkadaşlar e, gayet e, ipuçları vermişler. Şablon nasıl kullanılacak? Ondan sonra özet demiş, Ocak demiş, Şubat demiş. Ondan sonra e, gider demiş, şu demiş. Demek ki biz burada her ay siparişleri gireceğiz. Aslında bunlar boş olmalı ama örnek girilmiş. E, ondan sonra e, şunları silebiliriz herhalde. E, ondan sonra on tarihi bugün nokta. Ondan sonra Ocak Ocak bir bir satması bla e, yüz on bin göre bunlar arkadaşlar listelerim var adlan arkadaşlar. Hepsi şuradan var. Adlandırmışlar. Değişik şeyleri. Sonra kutusundan vardır. Bak nasıl besle. Yani bunlar diğer kategori ama kategorileri nerede göstereyim size. Akdeniz'de şey Bir yapı giderleri şurada bakın demiş. Gider özeti giderler. E, gider bir diye hangi sayfada yer alıyormuş bu gider kategorileri? Gider bir, gider üç, gider kategorileri, gider gider özeti. Burada görebiliyor muyuz? Şey de olabilir bunlarda. Gizli sekmeler de olabilir. Bakalım. Sağ tıklayalım. Sağ tıklayalım. Ee, yok, gizli sekme görünmüyor. Ondan sonra ipuçları e, malzeme diye. Demek ki Ocak için, Şubat, Mart için bunları girdikten sonra şurada özet çekiyor. Yani işte grafik veriyor size. Ha, bu gider bir, gider iki buraya bir şey koymuş. Gider eğilimleri diye. E, ha, yok, grafiğin şey ipuçları bilgiler. Sorun değil o e, çözmek. İşte gördüğünüz gibi işte e, gider kategorilerinde bu sanki beş gider var. Onu görün. Siz buradan giderleri adlandıracaksınız. Ondan sonra e, yeniden e, oraya gidelim. F beş diyelim. Gider kategorilerine bizi bir götürsün. Heh, gider kategorileri buradaymış. Biz giderleri değiştirebileceğiz buradan demek ki. Hizmet gideri, yol gideri, su gideri, ondan sonra yemek gideri. Yani bunlar işte neyse seyahat giderleri efendim. Ee, ondan sonra vergi giderleri, seyahat. Ya, yanlış yazabilirim, sorun değil. Ve demek ki buraya geldiğimizde de e, ondan sonra buradan onları seçeceğiz. Bunlar girilmişti ya hizmet. Ya e, burada tabii demek istediğim e, bunların hepsi hazırlanabilir. Önemli olan böyle bir şablonu hazırlamak gider takibinde. Birisi sorduğu zaman bakın burada linkini de koymuş. Özete git. Hani görürsünüz ya böyle komplike işler aslında böyle çıkıyor işte. Kurumsal çalışma bu. İnanır mısınız? Çok eskiden beri hazırladığımız böyle müşterilerde bakıyorum hala kullanılıyor. E, evet, güzel bir şey. Çünkü bir kere daha her seferinde farklı kaydet, şunu da ekle, bunu da çıkar. Formlarda, şeylerde dediğim gibi bu böyle. Sonra e, artık bunu kullanıma alıyorsunuz. Ondan sonra kapatayım, başka da göstereyim. Şey çok var. Evet. E, benim proje yönetim veya Gantt tarzı videolarıma bakın. Böyle çok var e, şeyler. Ondan sonra şöyle diğer şablonlara gideyim. Bakın e, bu işte Gantt proje planlayıcısı, tarih izleme, e, bu tür şeyler çok var. Bunlara bakabilirsiniz. Güzel bir şey. Hani e, Gantt chart oluşturmak herkesin, hani kurumsal anlamda konuşuyoruz, iş anlamında konuşuyoruz. Biz hani o tür e, kullanıcılarla şeyimiz yok. Bakın e, bir proje yapılıyor. İşte yine etkinlik bir ne zaman başlayacak, süresi, yüzdesi gibi e, beş gün değil de işte on bir günse ondan sonra e, bakın şeyi değişecektir. Ondan sonra fiili süre demiş. Fiili sürede kırk dört gün diyelim. Bakın gördüğünüz gibi. Tabii hepsini incelemek lazım. Bunlar fikir de verir Excel'sine. Ya bu bana uymuyor. Güzel. Kendim yapacağım. Ama bakın güzel renklendirmeler değil mi? Şey yapmışlar zemin rengi olarak. Bunları yapmış. Her birinin bir anlamı var işte, tamamlandı şu bu gibi. Böyle çok var arkadaşlar. Benim de örneklerim var. Ee, Gantt chart diye bakabilirsiniz. Hani e, şeyde. Birisi. E, dediğim gibi e, çok sayıda e, şablon göreceksiniz. Böyle bir takım aktivite planlayıcısı, daha fazlasını gösterdiğim. E, bak halka grafiği yapmış, bahçe, peyzaj, çalışan devam durumu, şu güzeldi. Bunu buradan kullanmıştım bir kere. Ondan sonra bunlardan teknikler de kapabiliyorsunuz. Yani hem görselliğe hitap ediyor bakın. Bu da parti planlayıcısı. Yani e, dediğim gibi ihtiyacınıza göre arayıp, online de arayıp e, çok sayıda e, bir etkinliği planlamada e, burada e, arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Ya burada hani işte liste kutusu kullanmayı, ondan sonra şey yapmayı, ondan sonra e, bakın e, gayet güzel. Hani biçim olarak, şey olarak ondan sonra e, yapmak şey olarak bakın buradan geliyor işte şey çıkartıyor. E, gayet güzel. E, bunlardan fikir de alabiliyoruz. Ondan sonra hadi gideyim o şeyi göstereyim size. Bakın liste kutusu yapmış. Onu seçtiriyor. Ondan sonra kırmızıysa sanıyorum bir de onu boyuyor. Ondan sonra koşullu biçimlendirmesi var herhalde burada. Şuraya geleyim. Ondan sonra ee, bu şekilde arkadaşlar. Umarım e, yararlı olmuştur. E, bakın dediğim gibi işte kırmızıya boyamış şeyi de. İşte e, kendi şablonlarımızı hazırlayabiliriz. Form tarzı şeylerde e, arkadaşlar onu kullanabiliriz, kullandırtabiliriz şirketimizde. Hazır şablonlar, boş yapılar. E, ondan sonra tabii kullanım şeklinde anlatmak gerekiyor herhalde. Bunlarda da yapılmış. Görselliğe önem verip şey verip e, ve diğer Excel'in şablonlarını zaman buldukça inceleyip arkadaşlar onlardan da e, öğrenmek gerekir. Evet, e, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.